Rug. I walked in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Bu cümlelerin hangisinde veya hangilerinde yazım yanlışı vardır? Kardeşler bunu hem dörtlerde hem beşlerde bolca söyledik. Neydi bu? Kişi adlarından önce veya sonra gelen unvan, lakap, saygı bildiren sözcükler büyük harfle yazılır ama özel ismin sağında veya solundaysa, tek başlarına ise küçük yazılır. Bunu unutmayın. Bu bey bana çok kötü davrandı dersem bey küçük ama Muhammed Bey dersem Muhammed de büyük, bey de büyük arkadaşlar. Hasan Efendi, Efendi kardeşler burada nedir? Bir unvan, lakap Hasan Efendi ile alakalı. Bu büyük, bunun da büyük olması lazım. Burada bir yanlışlık yapılmış. Yanına gelebilmek için avukat Adnan Bey'e ne diller döktüm? Kardeşler Adnan Bey'in mesleği de büyük harfle yazılır. Hitabı da büyük harfle yazılır. Bu doğru. Geçen ay Özlem Hanım özel isimden önce veya sonra bulunan e, hitap bildiren sözcükler büyük harfle yazılır. Cevap neymiş? Yanlışları arıyorsak bir ve üçmüş. Bu parçada vurgulanan düşünce seçeneklerden hangisidir? Türküler bir toplumun aynasıdır. İnsanların duygularını yansıtan en önemli araçtır. Acı, özlem, sevinç, ayrılık, gurbet ve daha fazlası. Hayatımızda başımızdan acı tatlı birçok olay geçer. Kimi zaman susar, kimi zamansa avazımız çıktığı kadar bağırır, haykırırız. Bazen de elimize bir kağıt kalem alıp içimizi satırlara dökeriz. An gelir yüreğimizdeki fırtınalar bir türkü olup gönül telimizi titretir. Gah çarşambada sel olup akarız, gah uzun ince bir yolda gideriz. Rehberimiz türkülerimiz olur. Ne vakit türküsüz kalsak ruhumuzun karanlığında kayboluruz. İsteriz ki Neşet Ertaşlar, Aşık Veyseller, Mahsuni Şerifler gözümüzdeki yaşları silerler. Yaralarımıza merhem olurlar. Bu parçada vurgulanan düşünce seçeneklerden hangisidir? Türküler bizi her zaman neşelendirir. Türkü söyleyenler insanların üzüntülerini giderirler. Böyle bir şey yok. Üzüntümüzü ve sevinçlerimizi türkülerle anlatıyoruz. Evet arkadaşlar. Acı, özlem de var, ayrılık da var, sevinç de var. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisinde soru işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Kardeşler Fuzuli bin dört yüz doksan altıda doğmuş ama emin değilse soru işareti koymuş. Soru bildiren ancak soru eki veya sözünü içermeyen cümlelerin sonuna konur. E, gümrükteki memur başını kaldırdı. Adınız?
Diyor. Bunu bize söyleyince bizim cevap veresimiz geliyorsa bu soru eki olmayan bir soru cümlesi ve sonuna e, ne konur? Soru işareti konur. Soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konur. Bu da normal soru cümlelerin sonuna geliyor. Benimle alışverişe kim gelecek? Kardeşler burada ne var? Burada da soru anlamı var. Adana şıkkında ne varmış? Akşam oldu mu sürüler döner. Ben bunu dörtlerde söylediğimi hatırlıyorum ama beşlerde hatırlamıyorum. Söylediysek de tekrar edelim. Arkadaşlar buradaki mı, mi, mu, mü'nün görevi nedir? Zamandır. Mı, mi cümleye soru anlamı katmıyorsa, zaman anlamı katıyorsa sonuna nokta koymaya da gerek yoktur çocuklar. Artık yaz geldi diye pencereyi açık bırakarak ders anlatayım dedim. Maşallah dışarıda ne kadar gürültü varmış. Çok üzücü. Devam. Numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik yönünden diğerlerinden farklıdır? Neydi kanıtlanabilirlik? Neydi? Öznel ve nesnel. Normal yazıdan daha güzel yazıyorum şurada. Mouse'la. Çok ilginç. Bakalım insanların koyun yününü en ilkel biçimde kullandıkları çalışma alanı olan örgücülük Isparta'da yaygın el sanatlarından biridir. Kardeşler buradaki bütün ifadeler kanıtlanabilir. Koyun yünü, kirman, tarak, şiş, iğ gibi basit araçlar kullanarak çorap, eldiven, kazak, içlik gibi eşyalar haline getirilir. Tamam. Örülecek erkek çorabı olduğu zaman çoğunlukla düz örgü ya da kendinden motifli örgü çeşitleri kullanılır ve çoraplar diz yüksekliğinde örülür. Açar bakarız. Veya kitabına bakarız yani. Kadın çorapları ise nakışlı olur. Renk renk motifler ve nakışlar çok güzeldir. Ne alakası var? Bence güzel değil diyebiliyorsam diğerleri nesnel kanıtlanabilir ama Denizli kanıtlanamaz. Bağlanmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlardan herhangi biriyle kullanılmamıştır? Çocuklarım burada neye dikkat edeceğiz? Bu soru tarzı sekizinci sınıfa kadar, üniversiteye kadar sizin peşinizi bırakmayacak. Bilginiz olsun. Bu tür sorulara alışın. Bağlama işiyle bir yere tutturulmak, burada bildiğimiz bağlama. Bağcığın bağlanması vesaire. Benim bir yere bağlanmam, mahsur bırakılmam. Sevmek, içten bağlı olmak. Çocuklar ben size çok içten duygularla bağlıyım dersem. Bir şey bir kimseye ayrılmak, tahsis edilmek. Mesela sana da emekli maaşı bağlandı diyebiliriz arkadaşım. Hangisinde bunlardan biriyle kullanılmamış? Ceviz ağacının dalına bağlanmış boş salıncak. Bağlanmak burada birinci anlamıyla.
Köy hayatına bağlandım kaldım, sevdim. Güzel. Gülseren abla kendine bağlanan emekli maaşını bak, maaş bağlanmak, kendine ayrılmak, tahsis edilmek. Cevabım da Denizli olarak karşıma çıktı çocuklar. Türk çocuğu küçük yaştan, ekmeğini söker taştan. Kardeşler, ekmeği kolay kolay bulunsa neden taştan sökmek zorunda kalsın? O zaman Türk çocuğu çok fazla zorlanarak mı ekmek parasını kazanıyor? Bakalım, en, en zor zamanlarda bile yılmadı, çalıştı ve ailesinin geçimini sağladı. Bakın buradan ipucu çıktı bile bize. Bu soru da kolay. Buna göre aşağıdaki kodlardan hangisi çelik sözcüğünün kodlanmış halidir? Çocuklarım bu şekilde başlıyorsa zaten çelik. Başta olmayan ne var? Ceyhan var, gitti. Şimdi bunların hepsine bir üçlük attım. Ne arıyorum ben? E'yi arıyorum. Üçgen olacak. Çocuklar burada üçgen yok. Bu da gitti. Üçüncü harfe bakıyorum. Zaten bir dakika ortaya çıktı galiba. E böyle bir şey yok ki zaten. Cevabım Bursa. Ben daha da zor zannettim. Bu parçada olay, yer, zaman ve kişiler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Emre ve Cemre'ymiş. Aynı sınıfa gidiyorlarmış. İki arkadaşın gittikleri kütüphane İngiltere'de bir kütüphane ile kardeşlik anlaşması gerçekleştirince Cemre ile Emre de İngiltere'den mektup arkadaşı edinmişler. Her geçen gün İngiltere'deki arkadaşı ile dostluğunu ilerleten Cemre, İngiltere'deki arkadaşı Chris'i Türkiye'ye davet etmeye karar vermiş. Ülkemize yaz tatili geçirmek üzere gelen Chris, Cemre'yi ve ailesini yakından tanıma fırsatı yakalamış. Bu sayede Türk yemeklerini, Türk örf ve adetlerini de görmüş. Cemre ve ailesi tarafından ülkemizin güzel bölgeleri gezdirilen Chris adeta Türkiye'ye aşık olmuş. Hem ülkemizin doğası hem de tarihi güzellikleri adeta Chris'in aklını başından almıştı. Nerede geçiyor arkadaşım? Ülkemizde geçiyor. Zaman yaz tatilinde geziyorlar, tozuyorlar, hopluyorlar. Emre, Cemre, Chris Adana'da çıktı karşıma. Dünyada birçok ağaç türü vardır ve bazısı özelliklerinden dolayı çok ilginçtir. Bunlardan Yemen'de bulunan ejderha kanı ağacı damarlı bir yapıya sahiptir. Şimdi ben ekrana tamamını gösteremiyorum. A şıkkı doğru veya yanlışsa bilmiyorum. Resimleri fotoğraflayacağım. Damarlı bir yapıya sahipse gördüğünüz gibi arkadaşlar bu birinci olacak. Gökkuşağı ağacı karakteristik gövdeleri sebebiyle süs amacıyla yetiştirilmektedir. Gövdeleri boyunca çok renkli bir tabakaya sahiptir. Bu iki oldu. üç. Top mermisi ağaçların üzerinde büyüyen meyvenin şekli üç oldu. Bu da dört oldu kardeşler. Şimdi ne kaldı bakalım. Bu bir, Bu bir olacaktı. O zaman şu ikisinden bir tanesi olacak. iki ne olacak? iki de gökkuşağı olacak. Cevabım Ceyhan olarak karşıma çıktı yavrumlar. Sonraki soruya bakıyoruz. Bu da son sorumuzmuş. Bu görselden aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Kardeşler bu da çok kolay bir soru. E, dünyada saatte kaç kişi? Bak burada. Her yıl kaç kişi? Burada. Her gün kaç kişi? Burada. Ama arkadaşım kız erkek bebeklerle alakalı herhangi bir şey yok. Cevabım Denizli. Çok da uzatmadan videomuzu noktalayalım. Görüşürüz. Umarım çok çok yüksek netler çıkarmışsınızdır bu testten. Hoşça kalın.
Love me ladies, seven seven love me, love me ladies. Not tell me to give up, none of me ladies. Not tell me to give up, none of me ladies.